Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü hazırladığımız videomuz ev içinde kayınvalidenizle veya kaynananızla olan aranızdaki sorunun ortadan kalkması için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı zamanda kayınvalidenizin ya da kaynananızın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazalım buraya. Hazırladığımız kağıdı evin içinde herhangi bir yerde, yüksek bir yerde olması daha iyi olur. Saklayalım. 25-30 gün içinde ev içindeki huzursuzluklarınız tamamen ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı profesyonel şekilde bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu işlemimiz bakır büyüsü işlemidir. Eğer ki birisi bakırlarla kendine aşık etmek için işlem yaptıysa bu işlemi bozmak için yapılacak olan bir işlemdir bu. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayardan çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.